Koronavirüs tedbirleri kapsamında İçişleri Bakanlığı genelgesiyle 65 yaş üstü vatandaşlara sokağa çıkma yasağı getirilirken Alanya'daki yüzlerce pastane, lokanta, restoran ve kafeteryada kapısına geçici olarak kilit vurmak zorunda kaldı. Bazı yiyecek satan iş yerleri sadece paket servisi için açık bırakıldı. Öte yandan Alanya'da bugün şok bir iddia ortaya atıldı. Alanya Tapu Müdürlüğü'nde görevli bir memurun geçen hafta sessiz sedasız İtalya seyahatine gidip döndüğü, dönüşte 14 günlük karantina uyarısını aldırmadan mesaisine başladığı, ancak yüksek ateş ve öksürükten fenalaşınca hastaneye başvurduğu ve şu an testlerinin devam ettiği, bu nedenle Alanya Tapu Müdürlüğü'nün de apar topar kapatılarak binanın baştan aşağı dezenfekte edildiği ileri sürülüyor. Ancak Büyük Alanya'nın yetkililerden edindiği bilgiye göre iddiaların doğru olmadığı, Alanya Tapu Müdürlüğü'nün birkaç günlüğüne dezenfekte için kapatıldığı, hiçbir memurun böyle bir şikayetle herhangi bir hastaneye başvurmadığı öğrenildi.